Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün size arkadaşlar nasıl programsız tarayıcı üzerinden GIF yaparız bunu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Sonra arkadaşlar GIF yazıyoruz. Yazdıktan sonra ilk gelen yere giriyoruz. Burada arkadaşlar size böyle bir ekran gelecektir. Buradan Create'i seçiyoruz. Ama Create'den önce arkadaşlar GIF'imizi neyin üstüne yapacağız, yani bir resim seçmemiz lazım. Mesela siyah arka plan yazıyorum. İstediğiniz rengi veya istediğiniz bir fotoğraf alıp üstüne yapabilirsiniz. Mesela buradan hemen bir tanesini alıyorum. Farklı kaydet. Web olarak değil arkadaşlar. Yandex'te böyle oluyor. Bunu kaydediyorum böyle. İsmi de siyah yapalım da bulması kolay olsun. Kaydet diyorum. İndirdi. Bunları kapattım ve buna tıklıyorum arkadaşlar, soldaki olana. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan fotoğrafımızı seçeceğiz. İndirdiğim siyahı seçiyorum ve aç diyorum. Burası geldikten sonra arkadaşlar bizim şu an bunun üstüne yapacağız her şeyi. Mesela arkadaşlar bir şey yazalım üstüne. Ben mesela Mert yazıyorum. Mert sade bir şekilde. Bunu arkadaşlar stil ekleyebiliyorsunuz. Yani ne türle gözüksün isminiz. Piksel olabiliyor. Böyle şeyler olarak görebiliyorsunuz. Altta ise animasyonlar var isminizin nasıl gözüktüğü hakkında. Mesela Rainbow çok tatlı oluyor ama ben genellikle arkadaşlar bunu falan kullanıyorum. Ve isim olarak da default ya da sparkle böyle arkadaşlar. Yan tarafta ise çıkartmalar var arkadaşlar, stickerlar. Buradan istediğinizi ekleyebiliyorsunuz. Böyle yanına ekleyebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar filtreler var. Bunlar nasıl yapacak, yani renkli, renksiz böyle gösteriyor. Mesela renksiz falan. Bunları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Draw'da da aynı şeyler var arkadaşlar. Bunları da istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Mesela şu. Şöyle koyuyorum. Böyle farklı köpüşler falan koydum. Böyle arkadaşlar. Sonra ise altta sağda buna basıyoruz. Upload. Buna bir herhangi bir şey koyun. Mesela Mert, isim de Mert. İsim etiketine de Mert koyalım. Buradan hemen indiriyor, hallediyor, dönüştürüyor. Dönüştürmesini bekleyelim. Biraz uzun sürebilir. Bilgisayarın hızından da dolayı kaynaklanıyor bazen. Benimki biraz yavaş olduğu için geç geliyor ama size hemen şıp kadar açabilir. Sonra böyle oluyor arkadaşlar. Buna buradan resmi farklı kaydet diyorsunuz. GIF'i masa üstüne kaydedelim. Kaydet.
Kaydedildi arkadaşlar. Şimdi burayı kapatıyorum. Operadan çık diyorum. Bakalım olmuş mu arkadaşlar. Göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu istediğiniz yerde paylaşabiliyorsunuz veya koyabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapın. İstediğiniz gibi paylaşın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hele hele yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Hoşuma giden yorumlar çok var. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.